Herkese selam. Sadece Emel diyerek hayatın içinden videolarıma hoş geldiniz. Bugün size aile dizimi alanında hakikatin iyileştirici etkisini nasıl yaşadığımızı açıklamaya çalışacağım. Buradaki iyileştirici etki, iyi hissetme hali ve iyilik hali olarak gözlenir. Köklerinizdeki dinamikler ve kendi dinamikleriniz sizin hakikatinizdir. Bir felsefe terimi olarak hakikat, düşüncede olanla gerçekte olan arasındaki uyumu ifade eder. Bu durumda hakikatin gerçekliğe ve gerçeklik olgusuna ihtiyacı vardır. Eldeki malzeme sizi sınırlandırdığında ve sınırları aşamadığınızı hissettiğinizde kendi gerçeğinizde var olanlara uyum sağlayarak ahengi kurabilirsiniz. Daha geniş bir alana geçebilmeniz için sınırlı bir alanda olduğunuzu fark ettiğinizde hakikatin iyileştirici etkisini yaşamak isterseniz sınırsız bir alan olan aile dizimi alanımıza bekleriz. Yeter ki emeliniz olsun.